Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Roblox'ta Strongman e, oynayacağız. Ben birazcık oynadım. yirmi bin kat falan yaptım.
Abim e, bize köy
Kuzenlerimle beraber, belki birazdan kardeşim de gelir. Onunla Kemal işte biliyorsunuz P U B G videosu falan yapıyorduk. E, yirmi bin oyun oynayanlar varsa yirmi bini neden burada kasıyorsun diye sorabilirsiniz.
Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar. E, neden burada kasıyor diye sorabilirsiniz. E, çünkü burada hem daha hızlı gidiyoruz ona göre, hem de altı milyon falan alıyor petlere göre petler.
Nerede senin telefon? Hı?
Güzel bir ne yıllık şu an?
Evet. İsterseniz ışınlanın buraya böyle.
Tamam, ışınlanalım. Bekle, ben şuradaki pastamı çekeyim bir.
Geldim. En küçük kuzenim benden daha büyüktü.
Oğlum nerede benim telefon?
Harbi en küçük kuzen bu. Yok, en bu en küçük ikinci kuzen beyler.
Orada.
Beyler bayanlar ne kim biliyorsa. Bu da en küçük üçüncü. Bu da. <laughs> Efe bir dursana orada. Efe bir dursana. Öyle bir dursana. Tamam. Kim daha kaslı? Bak.
Arkadaşlar Süleyman ikinizden ben ona, Süleyman abimden ve abimden daha büyüğüm.
Eee anladın değil mi?
O yüzden o yüzden ben en kaslısıyım onların.
En küçüğümüz ama bizden büyük o.
Arkadaşlar kanala like atmayı, atıp ve abone olmayı unutmayın.
Eğer kanala like atıp abone olursanız bir ay boyunca,
Sizinle de, sizinle de bu oyunu oynayabiliriz.
evet bir ay boyunca, oha biraz kısa çıktı. Bir ay boyunca şey yapabiliriz. Beraber video gelebilir.
Ve size kalp keserim.
Bir ay ya da yirmi gün falan. Evet, yorumları kalp alır, kalp atacağım.
Yorumlara kalp atacağız. Arkadaşlar kanala abone olun ne olur, çok ihtiyacımız var.
Arkadaşlar bu oyunu varsa e, soru soracağım. Sizce, bir dakika şunları vereyim de daha zor.
Şunu sürüyorsun abi.
E, sizce e, buradaki oyunun normal halterleri mi daha güçlü? Yoksa e, bunun karşı tarafındaki oyunun e, özel halterleri mi daha güçlü? Ya burada böyle, diğer tarafta ona göre bunlar daha pahalı. Mesela atıyorum orada bir bir veriyor ya, ya da yarım yarım veriyor. on altı milyon paramız var. Burası kaç istiyor? altı yüz bin istiyor bak. Şu an e, dikkat edin şeye. Lan. Dikkat edin. Bir dakika altını çizelim lan.
Arkadaşlar yanımdaki kas çalışan benim.
Şuraya dikkat edin arkadaşlar.
İşte feda, abi sadece fedai olmuş.
Şuraya dikkat edin.
Ne oldu?
Ay. Oraya dikkat edin. Veriyorum kartları. Aa, bir dakika. Lan. Heh. Bakın nasıl artıyor görüyor musunuz? Burası daha mı iyi yoksa karşı taraf mı iyi? Siz yorumlarda söyleyin, ona göre yapalım.
Biz
İstiyorsanız Roblox'ta farklı oyunlar da oynayabiliriz. Değil mi?
Bırakıyorum gibi.
Brookhaven ya da atıyorum Speed Clicker mı ne?
Kız oyunu. İki kılıçın. Ondan sonra
Ya da kendi sevdiğiniz oyunları yazıp e, oyunu oynatabilirsiniz.
bize de
Benim Roblox'ta en sevdiğim oyun Çark Savaşı. Oğlum bir, bir şekilde şey yapın.
abi ne?
gemi savaşları da oynayabiliriz.
Evet.
Abi senin oyun ne dedin?
Çark Savaşı.
Oyun.
Ana kulaklık takmayı unuttum lan ben. Ses bok gibi gidiyor şu an.
Abi öyle şeylerden yapı çıkarlar ha.
Harbiden. Lütfen kanalıma abone olun. Abone olmak ücretsiz. Gerçekten ücretsiz. Like atmak ücretsiz falan. sekiz abonem var arkadaşlar. on üç videoda sekiz abone var. Bununla on dört olacak. sekiz abone. Lütfen aboneleri çıkartın.
Arkadaşlar ben şu an kas çalışıyorum.
Abi senin YouTube kanalının ismi ne?
İmza var. Aa, İmza geldi.
Kardeşim de geldi.
İngilizce mi?
Kanalın adını söylüyorum. İnviza geldi. İnziva ya da İnviza. Hatırlamıyorum çok. Lan oğlum ben niye iki saattir gelmiyorum?
Çünkü kardeşimle anlatıyorum ben.
Ama sen ama sen değil mi?
Şimdi kardeşimin yanına gideceğim.
Kuzenlerimle.
Beyler gelin. Yusuf gitme sen daha. Gelin. Efe.
Hadi.
E, siz bekleyin burada, ben bir şey gidip geliyorum.
Cumam.
<laughs> Burada bekliyorum. Böyle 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 ha hay yavrum ha hay.
Benim ayağımdan küçük Kemal. Al sana açayım mı yolu? Traktöre bin bakayım.
Onu ben niye alamıyorum?
Abi siz neredesiniz?
Ben traktör alamıyorum.
Ben traktörle gezeceğim ya.
Kemal neredesin lan?
Buradayım.
Bin lan. Bak sana rahat yer getirdim ha. Hop indirdik. Götürüyor
Nereye gidiyor? Ejderha taşıyayım. Sen beni burada bırak, ben burada bir şeyler taşıyayım.
Arkadaşlar bizim bir nokta yetmiş üç K.
Abi neredesin, oraya geleceğim, ışınlanacağım.
Bir çalışma alanındayız. Kemal tut örümceği.
Burası.
Örümcek senin. Yusuf in ya. Buga giriyor oğlum sandalye. Yusuf in küserim.
Al al al.
Abi sensin.
Heh.
Ya.
Örümceği al. Tamam sen bir çık gir yap, ayarlarını düzelt. Ya Yusuf in ya.
Bekle. Alayım mı?
Güneş yatağı
Alayım beni taşı, alayım beni taşı. Ya çekilin be.
Peki de sana önce taşıyayım.
Ben burada çalışmam kardeşim.
Ben de üç tane taşıyorum, hayırdır?
Anladın.
Taşıyamıyorum daha doğrusu biliyorum.
Oğlum biz öyle sıkıştık burada. Evet sen önden git.
Çekilin bak.
Hatta ben şu an sürüyorum seni.
Şimdi elimden bir dayak çıkacak.
Şimdi ben nasıl gidiyorum bak Yusuf. Oğlum bana ne oluyor lan, oyun buga girdi.
Çekil çekil abi.
En başta şuraya söyleyeceğim.
Ya oğlum oyun buga girdi, ben saymam ya.
Hoplayıver çekirge, zıplayıver çekirge.
Ya bunun arkasında ben taşıyayım.
Biz burada niye taşıyor lan? Ben sana geleceğim.
Arkadaşlar bana bu oldu. Örümceği taşıyamıyorum.
Adam ne?
Bana da bug oldu ya.
Adam? Adam? Good iş.
Örümcek taşıyamıyorum.
İş adam iş. He işçi.
Ben disko alanındayım arkadaşlar.
Ya adam ben gerçek değil.
Abi ben kasacağım ya.
Ya ben hiçbir şey taşıyamıyorum. Arkadaşlar ben önden bir çıkıp gelebilir miyim?
Gel.
Bekleyin, disko topu taşıyayım iki tane. Bunları taşıyabiliyorum. Parti alanında. Tamam. Şimdi çıkıp geliyorum arkadaşlar. İki dakikalığına gelirim.
Zıplayıver çekirge, hoplayıver çekirge. Arkadaşlar obelisk ne demek bilen varsa yazabilir mi?
Videoyu kimse izlemeyeceksin.
Arkadaşlar,
Ha, şey yapamayız.
arkadaşlar ben şeker alanına gidiyorum.
Arkadaşlar şeker anında ben de varım. Abur cubur alanında.
Obelisk.
Hatta bunun ismi nereden baksa Pandik ada.
Of.
Abi bizim olduğumuz yer Pandik ada.
Biliyorum. Yaman.
Öbür bölgeyi açamıyorum ben.
Oğlum orası çok zor ya.
Abi öyle şeyler deme.
Yusuf bir daha denesene.
Video doğru mu şu an?
Abi, Limon abi.
Girdi Efe.
Nereye girdi?
Vallahi girdi.
Nasıl nasıl girdi? Havadan mı tırmandı?
Havadan.
Taşıyabiliyor.
Havadan girdi.
Hı hı. Kaç veriyor acaba? Bir dakika, bir dakika arkadaşlar.
Bakalım. üç milyon.
Petlerini çıkartıp dene.
Petlerimi çıkartıp taşıyamam. Tamam başla. Çünkü orada, oradan çıkmaz bu. Çünkü birazcık zor.
Loku açabiliyorsun. Aa arkadaşlar loku açılabiliyormuş.
Burada kaç istiyor bakayım mı? Burada dokuz milyon.
Hayır oğlum, petler kaç para istiyor? Yuh.
yirmi beş milyon.
yirmi beş milyon diye kim demişti?
Ben ben ne dedim yirmi beş milyon diye?
Arkadaşlar e, size bir şey daha sormak istiyorum. Ben sürekli kırk dakikalık ya da on dakikalık, beş dakikalık videolar atıyorum. E, kaç dakikalık videolar olsun isteyin. Uzun değil, kısa değil. Ona göre yapalım. Bir kanal daha açayım mı? Yoksa tek kanalda devam edelim mi?
Of ya bak.
Yorumlara da yazın. E, short mu atayım yoksa normal video mu atayım? Siz onları da yazabilirsiniz.
Benim kardeşim deli olduğum için şeyler yaptı.
Duydunuz zaten ne dediğini.
Benim kardeşim.
Evet arkadaşlar, takdir mi teşekkür mü yazın lütfen. Merak ettim, ben teşekkür aldım. Boş belge alanlar da yazabilir.
Madalya alamıyor.
Ben altıncı sınıfa geçtim arkadaşlar. dört, beş, altı, yedi, sekiz. Hangi okulda okuyorsanız hem sınıfınızı hem de e, belge mi yoksa boş belge mi?
Ortancı kuzenim, ortancı kuzenim ikiye gidiyor, ikiye geçti.
E, e, işte dedim ya, en küçük ikinci kuzenim ikiye geçti vallahi maşallah. En küçüğü de vallahi duruyor. Kaç yaşında? Daha bir ay, beş aylık daha.
dokuz abi.
Dokuz ay falan.
Beş.
dokuz.
Beş.
dokuz abi.
Dokuz.
Nasıl dokuz oğlum?
Dokuz ay.
Bir tane de sor Efe. Beş aylık.
Anne.
Tamam arkadaşlar öğrendik sekiz tane.
Ben çıkmam lazım.
Niye?
Bu oldu.
Hayır.
Geri çıkarım ki. Arka var mantık var.
Biz de alsana Yusuf giderken.
Ben burada değilim. Ben yirmi iki yetmiş üç gücüm var.
Benim param kaçtır sizce?
Kaç?
Bekle bir yapayım da hepsini.
Aa ben daha demin seksen beş milyon harcadım.
Nasıl seksen beşi?
Benim param altmış beş milyon.
O kadar biriktirdin mi?
Evet.
Duy da inanmam.
Ben iki yüz milyon biriktireceğim. Klimalı odaya mı gitsek ya?
Oha ben de geldim.
Efe neysin?
Buldozerim. Aa ben de sizin yerin, sizin olduğu yerdeyim bak.
Gördüm. Oğlum bir ben mi kaldım lan?
Ora benim alanım. Çıktım bakayım. Abi nasıl sana bu gol çıkacağım.
Ee, şu an açamadığınız bir bölgede açamadığınız bir bölgede olursanız bu olma ihtimali yüksek galiba.
Bunlar çok küçük lan.
Oyunu oynayanlar yazsın. Ee, gücünüz kaç yazabilirsiniz. Biz geçenlerde kod arıyorduk. Ee, arkadaşlar bir tane adam gigantik Tyrannosaurus mu ne?
Hadi çat oradan soğusun.
Oğlum bir tane yazıyor işte. Adamın gücü sizce kaçtır? Lütfen yorumlara yazın.
kırk yedi K.
kırk yedi K değil. Adamın gücü sizce kaçtır? Yorumlara yazın.
Hadi kırk yedi K.
Sen söyleme, kırk yedi K değil, ben biliyorum. üç basamaklı arkadaşlar.
Atıyor, atıyor, atıyor.
İnanmazsan inanma. Ha evet doğru, kırk yedi K. Bir tane İngiliz YouTuber var. O da İngiliz. Ee, o İngiliz YouTuber'ın e, gücü üç basamaklı.
yüz yirmi K.
yüz yetmiş dört ya da yüz yetmiş altı K.
Altı. Ben de katılıyorum.
Evet arkadaşlar tekrardan geldik. yüz milyon para yaptım. Sizce bu parayı iki yüz milyonu çıkartayım mı çıkartmayayım mı? Siz söyleyin de bence çıkartayım.
Arkadaşlar bence çıkartın. Bence ya da çıkartmasın.
Ee, size üç soru sormak istiyoruz. Ee, en sevdiğiniz oyun ne? Lütfen yorumlara yazın. İkinci soruyu sorabilirsiniz.
Hangi oyundan video çekelim? Eğer bu
Eğer bu oyunu oynuyorsunuz gücünüz kaç?
Ve size son bir soru daha sormak istiyorum. Kuzenlerimle video gelsin mi gelmesin mi? Şu anda e, şey iki yüz milyon için videoyu kapatmak zorundayım. E, kasınca görüşürüz.
Tekrar bak.